Bir diğer çağrısı imana ve güzel ahlaka. Yoksa iman kalplerde, kalpte kurtarmaz ahirette, başın olur dertte. Rabbi inkar etme, çağrıya kulak ver, Allah'a iman et. Tevhide çağırdı, yükü çok ağırdı. Kimisi sağırdı, inan zarar etme, çağrıya kulak ver. Peygambere, peygamberlere getirdiklerine iman et. Önemli son nefes, bunu bilsin herkes. Kulluğa verme es, sonra vahlar etme, çağrıya kulak ver. İmanla gitmek için gayret ve dua et. İslam, güzel ahlak, ayet, hadis, kaynak. Edebilsen idrak, güzel ahlaklı ol, çağrıya kulak ver. Doğru özü sözü, tebessümlü yüzü, şahittir yeryüzü, lisanı tatlı ol, çağrıya kulak ver. Şehrin el emini, yoktu onun kini, örnek al nebini, düşün, akıllı ol, çağrıya kulak ver.